Her tarafta evet var, kapı kapı dolaştım, reise selamlar var. Kapı kapı dolaştım, reise selamlar var. Evet, evet, evet var, adına evet var. Sivaslı'ya bir sorsan, bak ne diyor sana ya. Evet, evet, evet var, hep birlikte evet var. Sivaslı'ya bir sorsan, bak ne diyor kardeş. Evet, evet, evet var, hep birlikte evet var. Milli birlik ararsa, ülkeni seviyorsa, kararını sorarsa, evet, evet, evet var. Kararını sorarsa, evet, evet, evet var. Evet, evet, evet var. İnadına evet var. Sivaslı'ya bir sorsa, bak ne diyor sana ya. Evet, evet, evet var. Hep birlikte evet var. Sivaslı'ya bir sorsa, bak ne diyor sana. Evet, evet var. Hep birlikte evet var. Kadın erkek gencinde evet çıkar bir yerden. Canın sağ olsun değil, gücü veren Türkiye. Canın sağ olsun değil, gücü veren Türkiye. Evet, evet, evet var.
Adına evet var. Sivaslı'ya bir sorsa, bak ne diyor sana ya. Evet, evet, evet var. Hep birlikte evet var. Sivaslı'ya bir sorsa, bak ne diyor adam. Evet, evet, evet var. Hep birlikte evet var. Evet, evet, evet var. Hep birlikte evet var.
Sivas Basın Heyeti'ni alkışlarla uğurluyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. 2 günde on binlerce kez tıklandı bu video. Sivas evet diyor ve onlar da bunu dillendiriyor. Ve tabii ki bu projede emeği geçen arkadaşlara ve Ünal Torun'a teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi de Özbelsan'a Özbelsan yapan, çok kısa sürede Anadolu'nun büyük firmalar arasında girmeyi başaran Özbelsan Genel Müdürümüz Sayın Şaban Kaya Bey'i konuşmalar yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanım, Başsavcım, değerli sivil toplum örgüt liderleri, değerli katılımcılar, aziz hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Bakanım, 2004 yılında Özbelsan'ı 700 personelle devraldık. Sadece 35 aracı ve SSK ve vergi borcundan dolayı ihalelere giremez bir Özbelsan almıştık. Esnafa ve işçiye 6 ayda bir maaş ödeyen bir Özbelsan devralmıştık. Çok şükür 2004 yılında hükümetimizin yapılandırma programından faydalanarak 4 aylık kısa bir süre içerisinde Özbelsan'ı maaşını 15'inden 15'ine alan ve esnafa borcu olmayan bir şekle getirdik. Daha sonra Sayın Başkanımızın söylediği gibi yol medeniyettir, medeniyetin ölçüsü de kaldırımlardır diyerek bunun doğrultusunda bir fabrika kurduk. Özbelsan Yapı Elemanları ve Taş Fabrikası kurduk. Kısa zamanda Sivas'taki bütün yol ve kaldırım standartını yükselterek 30 santim olan kaldırım seviyesini 10 ile 15 santime çıkardık, düşürdük. Ve bu şekilde Sivas'ımızın kaldırım ve bordür işlerini Özbelsan'ın tarihinde ilk defa Sivas Belediyesi'nin bir fabrikası kurmuş oldu bu sayede.
Sayın Bakanım, bugün ise Sivas Özbelsan şirketi 1700 çalışanı ile Sivas'ın bir numaralı şirketi durumunda. Şu anda 215 araçla hizmetlerimizi yürütüyoruz. Daha önce dediğim gibi 35 aracımız vardı. Şu anda 13 yıldır, 14 yıldır maaşını düzenli bir şekilde ayın 15'inden itibaren herkes alıyor. Çok şükür esnaflarımız birbiriyle yarışıyor Özbelsan'a mal vermek, mal satmak için. Sizlerin sayesinde bu durumlara geldik. Sayın Başkanımızın 2004 yılında bir taahhütü vardı Sayın Bakanım. O da dar gelirlere kira öder gibi konut yapmaktı. O dönem Özbelsan'ın durumu iyi olmadığı için TOKİ ile anlaşarak Sayın Başkanım 864 şu arkamda gözüken konutları TOKİ kanalıyla yaptık. Şu anda ise şimdi ise Özbelsan gücü çok güzel olduğundan dolayı şu anda vefa konutlarını Özbelsan kanalıyla yapıyoruz. Şu anda 400 konut yapacağımız konutlarımız 75 metre net, 105 metre brüt, 400 konutu hak sahiplerine en kısa zamanda, yani inşallah 2018'in 4 Eylül'ünde inşallah teslim etmeyi hedefliyoruz. Sayın Bakanım, şu ana kadar Özbelsan olarak bizim dönemimizde, 8 yıllık dönemimizde bu 400 konut dahil 1800 konut yaptık ve hak sahiplerine verdik. İnşallah bundan sonra da konutlarımıza devam edeceğiz. Evi olmayanı ev sahibi yapacağız. Bu dilek ve temennilerle tüm katılımcılara teşekkür ediyor. Hak sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun der, saygılar sunuyorum.
Efendim yıllar önce dar gelirli aileler için TOKİ projesini Türkiye'ye model olmuş, Sivas'ın çevresini ve çehresini değiştiren, gecesini gündüzünü tüm mesaisini Sivas için harcayan, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle tüm halkın sevgisini kazanmış bir başkan. Sivas'ın mimarı, Sivas Belediye Başkanı Mimar Sami Aydın.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Milletvekilim, Garnizon Komutanım, Başsavcım, Emniyet Müdürüm, ilimizin çok kıymetli protokolü, kıymetli misafirler. Öncelikle Sivas'ımız için böyle güzel ve hayırlı bir projenin temel atışında bulunmaktan büyük gurur duyduğumu ifade etmek istiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Bakanım, biraz önce Genel Müdürümüzün de ifade ettiği gibi 2004 yılından başlayan bir süreç. Öyle ki ailelerimizi gecekondu önleme bölgeleri dediğimiz yerlerde ziyaret ettiğimizde karşılaştığımız manzara içimizi burkmuştu. Bodrum katlarda nemli, küflü ortamlarda ailelerimizin yaşadığını gördük. Böyle bir ortamda siz o insanlara ne kadar gıda, giyecek, yiyecek yardımı yapsanız da orada yetişen insanların, çocukların sağlıklı olması, sağlıklı düşünmesi neredeyse imkansız diye kanaatimiz oluştu o dönemde. Ve bir karar aldık. Arkamızda bulunan TOKİ bölgesi o zaman gene gecekondu önleme bölgesi olarak belirlenmiş bir noktaydı. Biz burayı şu anki projesini oluşturacak şekilde bir çalışma başlattık. Vatandaşımıza o zamanın rakamlarıyla 150-200 TL arasındaki aidatla verme vaadinde bulunduk. Ancak imkanlarımız buna el vermedi ve bu projeyi TOKİ'ye önerdik. TOKİ'nin de o dönemde sosyal proje üretme gibi bir çalışması yoktu. Sağ olsun başta o dönemin başbakanı, şu anki Sayın Cumhurbaşkanımız ve diğer yetkililerimiz olmak üzere bizim projemizin önünü açtılar ve Türkiye'de ilk defa TOKİ Sivas'taki sosyal konutu başlattı. 964 konut tamamlandı. Ondan sonra bu proje Türkiye'ye model oldu. Türkiye'nin her yerinde devam ediyor. Bu bizim içimizde bir uhdeydi. Onu başardık ama kendi imkanlarımızla da diğer vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahiplerimize insanca yaşayacakları mekanları kazandırmayı arzu etmiştik. Rabbim bugünlere nasip etti. İnşallah bir yıl sonra açılışında hep birlikte gerçekleştireceğiz. Burada asgari ücret düzeyinde gelir olan, yani karı koca birlikte çalışıyorsa 1300, 1300, 2600, 2016'da başladığı için bu rakamı veriyorum. 2600 liranın altında geliri olan ailelerimize biz buradan projeden konut veriyoruz. Talep olması durumunda bunu devam ettireceğiz. İnşallah 120 ay vadeyle konuta girene kadar 500 lira civarında bir aylık ödeme, 2 yıl bu şekilde devam edecek. Daha sonra da 900 lirayla 1000 lira arasında değişen rakamlarla aylık ödeme. Yani kira bedeliyle ev sahibi olacaklar. Evet, insanın en önemli biliyorsunuz hakkı yaşam hakkıdır. Maalesef geçtiğimiz günlerde Suriye'de yeni doğan bebeklerin bile o En tabi hakkını elinden alanları şiddetle, lanetle kınıyoruz. Ondan sonra da en önemli ihtiyacı bir ailenin insanca onurlu bir şekilde yaşayacağı sağlıklı bir mekandır diye düşünüyoruz. İşte biz insanımıza bu mekanları kazandırmak üzere bugün ilk adımı attık. İnşallah 4 Eylül 2018 tarihinde de sıcak yuvalarının anahtarlarını kendilerine teslim edeceğiz. Hava soğuk. Ben sözlerimi burada noktalamak istiyorum. Başta çok değerli bakanımıza, valimize, milletvekilimize ve değerli protokolümüze, siz değerli misafirlerimize katılımınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bu proje inşallah kazasız belasız bir şekilde hak sahiplerine kazandırılacaktır. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmaları yapmak üzere Sivas Milletvekilimiz Sayın Hilmi Bilgin Bey'i alkışlarla kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çok değerli bakanım, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Komutanım, Sayın Başsavcım, Sayın Rektörüm, ilimizin çok değerli protokolleri, Sayın Emniyet Müdürüm ve aziz hemşerlerim, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün temelini attığımız vefa konutlarının hak sahiplerine hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli hemşerilerim, sözlerimi fazla uzatmayacağım. Hava soğuk. Sadece bir konunun dikkatini çekmek istiyorum. 2002'den bugüne kadar genel yerel yönetimlerde gerekse merkezi hükümet olarak ülkenin de şehirlerin de insanımızın yaşadığı her yerin kaderini değiştirdik, çehresini değiştirdik. Ve Allah'ın izniyle bu düsturla çalışmaya devam edeceğiz. Bu 15 yıl boyunca yapmış olduğumuz hizmetlerin temelinde ülkede güvenli ve istikrarlı bir hükümetin olmasıdır. Biz 2002'den itibaren milletimizin vermiş olduğu oylarla birlikte milletimizden aldığımız güçle milletimize, milletin her bir ferdinin yaşadığı her bir vatan toprağına hizmet ettik, hizmet etmeye de devam edeceğiz. İşte 16 Nisan'dan sonra da istikrarlı bir Türkiye'de milletimizin layık olduğu hizmetleri yerine getirebilmek için inşallah milletimizin vereceği güçlü bir destekte büyük Türkiye yolunda emin adımlarla devam edeceğiz. Çok değerli belediye başkanımız gerek geçen dönem gerek de bu dönem göreve geldiğinde sizlerden Hizmet için destek talep ettiğinde ne söz verdiyse onları inşallah yerine getirdi, getirmeye de devam edecek. AK Parti kadroları bugüne kadar millete verdiği her sözü yerine getirmenin onuruyla, gururuyla ve yüz aklıyla milletimizin karşısındadır. İnşallah bu millet bizlere destek olduğu müddetçe Türkiye'deki her türlü vesayet odağını bir kenara bırakarak büyük Türkiye için, büyük Türk milleti için inşallah 16 Nisan'dan sonra da milletimizin dua ve desteğiyle prangalardan kurtulmuş, istikrar için, istiklal için güçlü bir evetle inşallah yolumuza devam edeceğiz diyor. Tekrar bugün temelini attığımız 400 konutun hak sahiplerine hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Kazasız belasız işlerin tamamlanması niyetiyle hepinize Allah'a emanet ediyor, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Vekilimize. Efendim şimdi de konuşmalar yapmak üzere Sivas Valimiz Sayın Davut Gül Bey'i alkışlarla kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Sivas Belediye'mizin gerek altyapıyla ilgili gerek üst yapıyla ilgili yaptığı birçok hayırlı hizmet var. Ama inanın bunların içerisinde en iyisi olan ve en çok dua alan hizmetlerin başında vefa konutları geliyor. Bu açıdan ben belediye başkanımızı ve bütün ekibini tebrik ediyorum. Konut sahibi olacaklara şimdiden Allah hayırlı etsin. Allah ağız tadıyla evlerinde oturmayı nasip etsin inşallah. TOKİ'nin Türkiye genelinde ve Sivas'ta yaptığı projelere belediyemizin de el atması bir anlamda hem Sivas'taki ihtiyacı gidermiş oluyor hem de merkezi hükümetin yükünü almış oluyor. Ben tekrardan katkılarından dolayı herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Valimize konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve efendim işte yaptığı çalışmalarla ülkenin her köşesinde takdir toplayan, Sivas'a yapılan her projenin altında imzası olan Sivas'ın öz evladı, gururumuz, Milli Eğitim Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz.
Muhterem valim, milletvekili arkadaşlarım, muhterem başkanlarım, Sivas'ın güzel insanları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah yüzüne hak eylesin. Öncelikle Özbelsan yönetimini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir eseri Sivas'a kazandırıyor. Yine belediye başkanımıza irade muhakkak ondandır. Belediye başkanımızı ve ekibini teşekkür ediyorum. Sivas'a gerçekten güzel bir eser kazandırıyor.
Bu milli iradeye canı pahasına, kanı pahasına sahip çıkan bu aziz millete ne hizmet edilse yeridir. İşte bu hizmette onlardan biri. Şimdi daha önceden hep şöyle gelirken de gördüm, şöyle düşünülürdü. Temel attılar ama nereye de temel belli değil. Hatta geçmişte ya bu temeli bir kamyonun arkasına veya bir taksi bagajının arkasına koyup da götürdükleri de olurdu. Şimdi biz buna temel atma töreni diyoruz ama eserin yarıdan çoğu ortaya çıkmış. İnşallah gelecek yılın 4 Eylül'ünde de teslim edeceğiz. Şimdi düşünürüm bunu hangi kamyon alır, hangi arabanın arkası alabilir? Cenab-ı Allah hamdolsun, başkalarıyla farkımız bu. Dolayısıyla eser ortaya koyuyoruz laftan önce. Laf üstüne laf değil, eser üstüne eser koyuyoruz. Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Güzel kardeşlerim, hizmet yapmak zordur. Gerçekten zordur ve bir takım ruhu gerektirir. Onun için de Mehmet Akif diyor ki, yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Emin ol onun en çolpa herifler de becerir. Sade sen gösteriver işte budur kubbe diye, iki ırgatla iner şimdi Süleymaniye. Ama gel kaldıralım dendi mi heyhat, o zaman bir Süleyman lazım bir de Sinan. Dolayısıyla da yapmak zor güzel kardeşlerim. Yapan insanlar, hizmet eden insanlara destek olmak lazım. Yardımcı olmak lazım. Ama yıkanlar için yardıma gerek yok. Bir usta bir elinde balyozla o muhteşem Süleymaniye'yi bile yere indirebilir. Güzel kardeşlerim, aslına bakınca eserlerde de çok konuşmamak lazım. Eserin konuşması yeterli. Bugün burada gördüğümüz eserler kendisini konuşturuyor. Vefa isminin verilmesi de güzel. Bizim kültürümüzde yer alan çok güzel bir kelime. Unutulmaması lazım. İstanbul'da sadece bir semt adı değildir. Bu ülkeye, bu millete hizmet edenlerin hizmet ettiğinin bilincinde olaraktan onları hatırlamak lazım. Bu bakımdan da önemli. Gelirken bir kardeşim not verdi. Diyor ki engelliyim, eşim de engelli. Engelli maaşlarımızı biz buranın konutunun taksitine veriyoruz. Dolayısıyla daha da iyileştirme gerekir diyor başkanım. İnşallah siz de bankayla mı görüşürsünüz? İlgili Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla mı görüşürsünüz? O tip bu yani iyileştirdiniz ama iyileştirilmiş koşullardan bile rahatsız olan kardeşlerimizin durumunu da dikkat alaraktan bu koşulları daha da iyileştireceğe inanıyorum. Mehmet Akif'in sözleriyle konuşmama son veriyorum. Mehmet Akif diyor ki, ihtiyar amcanı dinler misin oğlum Nevruz? Ne çok söyle ne büyük söyle. Yiğit işte gerek. Sözü doğru, özü doğru adam ol. Dolayısıyla biz de bu ekipten, bu kadrodan çok konuşmayacak.
İşini yapacak ve kendisinin yerine işleri konuşacak. İşte vefa konutları da bu konut açısından belediye başkanımızın hizmetleri göndermek için yeterlidir. Biz de tüm Türkiye'de 7.000 üzerinde TOKİ vasıtasıyla hizmet yaptık, konut yaptık, teslim ettik 700 bin üzerinde. Sivas'ta ise 7.000 üzerinde konut yaptık ve teslim ettik. TOKİ'nin Sivas'a yatırım yaklaşık 800 milyondan daha fazla. Ama inşallah önümüzdeki dönemde etkin bir yönetime kavuştuğumuzda Sivas'a da Türkiye'de daha büyük hizmetleri vereceğiz. Tekrar bu eserlerin Sivas'a hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadığı için, bu güzel güne şahitlik ettiğiniz için katılan herkese de teşekkür ediyorum. Allah yüzünüzü ak eylesin.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. Göndermiyoruz efendim Sayın Bakanım sizi. Efendim tüm protokol üyelerimizi sahneye davet ediyorum. Tüm protokol üyelerimizi sahneye buyursunlar. Ve efendim İl Müftü Yardımcımız Sayın Mehmet Şahin Bey'den de dua rica edeceğiz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya İlahel alemin. Temelini atmış olduğumuz bu konutlarımızı ilimize ve insanımıza hayırlı, uğurlu ve bereketli eyle. Burada çalışan ve çalışacak kardeşlerimizi her türlü kazadan, beladan muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, vermiş olduğun nimetleri kardeşçe paylaşabilmeyi, ülkemizi, ilimizi en güzel noktalara taşıyabilmeyi cümlemize nasip eyle. İnsanlığa hayırlı, rızana uygun hizmetlerde bütün kardeşlerimizi başarılı eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Birliğimizi, kardeşliğimizi ilelebet daim ve kaim eyle. Birliğimizi bozacak her türlü söz ve davranışlardan bizleri muhafaza eyle. Şehitlerimize rahmet eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, milletimizi uzatalım. Beyim, hocam gel, hocam gel. Özbelsan Genel Müdürümüz, Emniyet Müdürümüz, gelin gelin, belediye başkanımız, komutanımız hepsi gelsin. Evet. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Vefa Konutları Sivas'a hayırlı olsun.
Göründüğü gibi milletten alan Recep
İşte Sivas'ın ak yüzleri. İşte sözünü tutan bir başkan. İşte Sami Aydın. Darginin hallerin yüzü gülüyor. Sivas'a vefa konutları geliyor. Sivas'ın yüzü gülüyor.
Ne var ne yok? Nasılsınız? Sağ olun. Herhalde. Dua edin.